Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Atma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Kana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim içiner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Akını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçakları uğratma. Sakın! Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsam da bu cennet vatanı. cennet uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan, şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan, beni dünyada jüda. senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem elif. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeliyim. O zaman veç ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.